Çanlar senin için çalıyor Bahadır. Bahadır niye araba kullanamıyorsun bu arada?
Ceren,
<laughs> Çanlar niye senin için çalıyor?
onu sonra anlatırız da. Gerçekten bayağı iyi kullanıyorsun Ceren bu arada.
Evet, hep Bahadır beni e, destekler böyle.
Bu arada buradan sola döneceğim.
Evet. Aynen.
Yani buradan gidiyoruz. Herkes Centro'da.
Niye Fiat beş yüz? Bakın her yerden geçiyoruz biz rahatlıkla.
Yine millet. <laughs>
Ee, kuş. Hadi.
Kuş gitmiyor.
Gitti mi Bahadır?
Bilmiyorum. <laughs> Gitmiş.
Şaka mı? Kuş. Kuş bile yayalarda öncelik olduğunu biliyor herhalde. O yüzden hiç istifini bozmadı. Tabii yollar müthiş. Asfalt <laughs> kalmak gibi.
Şu anda hissediyorsunuzdur.
Allah.
Çukurlara girip girip çıkıyoruz.
Böbrek taşı olan için
İtalya'da genelde böyle. Yollar çok iyi değil.
stopumuz var. Bu arada bu insanlar boşa dolanıyorlar yani. Her yer kapalı.
Şu anda Centro'ya bayağı yakınız da içeri girmiyoruz tabii arabayla. Size şimdi çok farklı bir şey göstereceğiz arkadaşlar. Yani bize çok garip geldi bu. Neredeyse Brescia'da iki senedir buradayım. Yani böyle bir yol mantığı görmedim.
Çok kötü yollar zaten. Genel çok kötü yani bu arada. Ve tümsek çukur, ölüm çukurları falan var bazı <laughs> noktalarda.
Var var evet. Arada lastiği bırakabilirsiniz yani yolda. Şimdi hazır sana yanıyordu neyse.
Neyse ya, önemli değil.
Şimdi burayı görüyorsunuz. Normal şartlarda nasıl gidersin? Şurada bir sağda bir yol var.
Aslında oklar mavi yani.
Ya oklar söylüyor ama olayı yani normalde sağdan gidersin.
Ama boş bulunup girerim. Girebilirim yani boş bulunup.
Evet, hiç bilmiyorsan şu sol şeride
Bir de karanlıkta belki girerim. Çünkü çok o tabelanın gözükeceğini düşünmüyorum.
neyse yani burada baktığında sol tarafa girmezsin yani. Sağdan gidersin. Ama tam tersi sağdan girersen ayvayı yedin.
Aynen. Ben yola konsantreyim, o yüzden bakamıyorum.
Şimdi
Yoksa e, co-pilot kızıyor bana. Herkes spor yapıyor bu arada. Her yer kapalı diye genelde herkes araba bisiklete biniyor.
şimdi girdik soldan. Tersten girdin Ceren, ne yapıyorsun? <laughs> Abi böyle bir yol mantığı gerçekten yok.
Aa, küçük esprikler. Ay şu sinyal verdik, nereye sinyal verdik bilmiyorum da. Kontrollü çıkış.
Şunları çıkartalım. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Çok uzun bir zaman oldu, değil mi?
Evet, aynen.
Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bayağı yazanlar oldu bu süreçte. Ne yaptınız, neredesiniz, iyi misiniz falan. Gayet iyiyiz. Belli bir dönem sadece yani çekmek istemedik mi diyelim. Çekemedik.
Evet, zaten keyfine çektiğimiz için çekecek bir şey de bulamadık, çekmedik yani.
Evet. Şimdi havalar da biraz böyle güzelleşince tekrardan giriş yapalım dedik. Şöyle bu videonun konusu biraz da böyle arkadan anlaşılıyordur. Hangisi bilmiyorum, ben göremiyorum şu anda ama hangisi bizimki?
Hangisi bizimki? Doğru, benzerleri var. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videoda e, İtalya'daki ilk arabamızı sizler için anlatacağız. Ceren bu arada nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Konuşmadım, <laughs> sormadım.
Sormadın bana hiç ama neyse. İyiyiz ya, güzel yani, işte fena değil, gidiyoruz. Akıyor.
Durumlar biraz karışık. Buraları işte kapatıyorlar, açıyorlar. Biz de gerçekten bu durumdan e, bunu aldık.
Ha, çok tatlı. Dikkatimi dağıttı.
<laughs> Bu videoyu aslında Ceren anlatacak. Çünkü daha çok arabayı Ceren kullanıyor. Tam bir yani İtalya'da arkadaşlar bu Fiat beş yüzler falan hep böyle genelde bayanlar kullanıyor.
Belki de. Ya bu bak bayan deme ya şuna.
Bayan mı? <laughs> Tamam, kadınlar kadınlar kullanıyor.
Gerçekten sinir oluyorum. Linç yersin inşallah.
Ağzım öyle alıştığı için direkt söyledim. Neyse, e, çok fazla İtalya'da Fiat beş yüz görebiliyorsunuz. Bizim de aslında bu arabayı seçme sebebimiz bu.
Aslında bence kadın erkek değil yani. Ara sokaklar çok dar ve park yeri çok zor olduğu için genelde herkes tercih ediyor.
Evet.
Şimdi bay, kadın erkek şeyi niye yapıyorsun yani?
Evet. Ondan değil yani. Genelde kadınlar tercih ediyor bu arabayı. Yani bir kadın arabası diyebiliriz.
Yok, bence değil. Ben yanlış buluyorum bu fikrini.
Aslında bu arabayı alalı belli bir zaman geçti.
Evet, bayağı oldu hatta yani.
Ee, bayağı oldu. Bir üç ay oldu mu?
Daha fazla, dört ay oldu galiba.
Daha mı fazla? Evet bakalım. Hayırlısı olsun tekrardan. Ceren alışsın bir arabaya başta. İlk aldığımız zamanları hatırlıyorum. O zamanlar bayağı tabii heyecanlanmıştık. Şimdi dedik bu videoda sizlerle böyle detaylı anlatalım. Videoyu dediğim gibi Ceren anlatacak. Yani kadın gözünden İtalya'da Fiat beş yüz kullanmak ne demek? Bunu Ceren'den bu videoda öğreneceğiz. Şimdi o zaman başlayalım mı videoya?
Olur. Polis geldi de ortalığı da.
Şu arkada bayağı kişi oturuyordu. Herkesi dağıttı değil mi?
Aynen. Önce böyle genel bir özelliklerinden bahsedelim. Biz bu arabayı ilk olarak yüz yirmi binde aldık. İkinci el. bir nokta iki E, benzinli, düz vites, altmış dokuz şey, beygir.
Benzinli. Beygir. yetmiş de diyebilirsiniz.
Aynen, böyle çok zor gidiyor ama gidiyor. Zaten bence bu şehir arabası, yani şehir içinde kullanmak için çok ideal, gerçekten çok ideal. Onun dışında şehirler arası da aslında güzel. Sadece mesela ne bileyim yüz, yüz yirmi okey ama daha üstünü gerçekten zorlar diye düşünüyorum.
Biraz yüksek devirlerde gidiyorsun böyle işte üçüncü devir, dördüncü devir gibi yüksek sürat, süratlerde öyle oluyor.
Ya evet, mesela yüzün üstünde üçte üç, yani tam yüz kilometre hızla giderken üçüncü deviri görüyorsunuz.
Hı hı.
Ama bizim de çok fazla şehirler arası imkanımız olmadı. Sadece bir kere gidebildik.
Çok fazla gidemedik, kapalıydı her yer.
Aynen, o yüzden hani çok bir deneyimleyemedik ama yani şöyle söyleyeyim, yüz kilometre hızla giderken üç devirde falan gidiyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok.
Aldığımızda zaten arabayı böyle hani on iki ay garantili aldığımız için gidip bir direkt galeriden aldık. Yani şahıstan almadık.
Evet.
Hep böyle bütün bakımlarını falan bize yapılı bir şekilde verdiler.
Hı hı.
O bakımdan iyiydi.
Aynen. Onun dışında arabanın yılını söylemedik. iki bin on üç trafiğe çıkışı. Bizden önce de sanırım bir kadın kullanıyormuş. İkinci kullanıcısı da biziz.
Bayağı temizdi, değil mi yani?
Çok temizdi. Yani biz başka bir Fiat beş yüzlere baktık. Açıkçası o kadar kötüydü ki bir kere arabanın içine sigara içilince yani gerçekten araba rezalet bir hale geliyor.
Hemen anlaşılıyor.
O koltuklar nasıl kötüydü anlatamam size. Üç yer falan gezdik bakarken. Üçüncüsü de burasıydı. Aslında C çok alma taraftarı değildik yani pahalı diye.
Evet, bu arada yani bu arabanın aslında esprisi arkadaşlar üstünün tamamen evet açılıyor olması, kabrio olması.
Kabrio olması, evet.
Ee, zaten biz de hani bu arabayı almadan önce biraz böyle bakıyorduk işte normalini mi alsak, üstü açılanı mı alsak.
Hı hı. Hı hı.
Bu böyle bize daha mantıklı geldi. Farklı bir şey alalım dedik.
Ya şöyle oldu aslında. Bir kere kabriyoyu Türkiye'de yani çok kullanmayız. Zaten beş yüzü çok kullanmayız dedik.
Evet. Farklı olsun istedik.
Ya evet, bir de bu açıkçası çok temiz denk geldi. O yüzden ben açıkçası hep hani hayalim beş yüz C'ydi.
Hı hı.
Öyle denk gelince de güzel oldu aslında. Şu anda da keyifli.
Bu arada şöyle sanmasın kimse, yani yüz yirmi binde araba çok yüksek kilometresi falan filan.
Ha yo, burası için normal ya.
Evet, İtalya için bu rakamlar çok normal.
Evet, çok normal yani. İkinci el aslında mesela yetmiş binde falan genelde galeriden falan satıyorlar. Onun dışında bulmak çok zor.
Hı hı. Tabii böyle bayağı bir rahatlık oluyor değil mi? <laughs> Tamamen açıldığı için.
Ya aynen. Şu anda. Ya bir de şuraların olması da iyi aslında.
Evet.
Tam böyle açık gibi de değil ama kapalı da değil. Hani o olayı çok...
Şuralar e, biraz koruyor. Biz zaten bunu düşünmüştük. Acaba dedik hani şu sıkıntı olur mu bu tente? Ama arabanın şu yan tarafları açılmadığı için bayağı avantajlı geldi bize de.
Evet.
Bir de şu arkada oturan kişi için mesela şu anda normalde biraz hani kafası falan değebilir. Ama tamamen açıldığında çok rahat bir şekilde arkada seyahat edebilir diye düşünüyoruz. Evet Ceren'cim, biraz da arabanın içinden bahsedelim.
Ay şöyle döneyim. Dur çantamda. <laughs> Bir kere bak şu olay çok güzel. Şimdi ben mesela ne diyorum? Kapı var, iki kapılı ya. Şuraya çantamı koymaya korkuyorum değil mi?
Evet.
Bak bunu buraya at.
Kimse alamaz. <laughs> Arkası güvenli.
Evet, şurası açılmadığı için baktığında bayağı güvenli.
Aynen, benim bilmiyorum çok hoşuma gitti o özellik yani. Onun dışında ne var? İşte mesela buradan pencereyi açamıyorsunuz. Bence en büyük olay bu.
Evet.
Burada sadece ayna ayarı var. Onun dışında pencereleri buradan, orta konsoldan açıyorsunuz.
Pencereler şuradan açılıyor.
Bu biraz ilk başta tuhaf geliyor yalnız. Ben biraz böyle hep bu, buraya elim gitti yani.
Sonra hemen alışıyorsun ama.
Evet. Onun dışında ya evet yani hani kötü değil bence.
Şuralar deri bu arada arkadaşlar.
Evet.
Buranın bir şeyi yok.
Yani evet.
Duyuyorsunuz. Yani çok öyle kalite yok.
Ama ya bu zaten şehir arabası yani böyle performans arabası falan değil. Öyle bir şey istiyorsanız beş yüzden oto abartları da var. Ama beş yüz C özellikle biraz keyif arabası yani.
Zaten baktığında resmen tasarım bir araba.
Evet evet çok güzel yani.
İtalyanların.
Bence net evet.
Baktığında dışarıdan içeriden çok hoş gözüküyor bence.
Aynen. Türkiye'de de tutmaması bana tuhaf geliyor aslında. İstanbul'da falan dar alanlarda çok mantıklı yani ama bilmiyorum tutmuyor Türkiye'de.
Hı hı. Şurada bir saklama böyle alanı var.
Evet.
Ufak telefonunu falan koyabiliyorsun.
Yani bir telefon koymak için falan gibi sanırım.
Şurada şöyle görüyorsunuz bir Fiat beş yüz C e, logomuz var. Aynı şekilde şöyle koltukları bir göstereyim.
Koltuklar bence bu arada çok güzel.
Gerçekten evet, ben de bayağı beğenmiştim aldığımızda.
Yani beş yüzlerin hepsinin böyle değil ama kabriyoların özellikle güzel.
Şurada da beş yüz detayı var. Yanlar deri.
Ben beğendim.
Buralar kumaş.
Ve hiçbir şey dolmamış. Yani mesela ikinci el bir arabaya göre çok düzgün bence koltukları.
Evet, hiç yıpranma yok.
Ki biz neler gördük yani burada.
Şurada böyle torpido dediğimiz hani böyle saklama alanı var.
Her şey oluyor yani.
Aynen. Yani çok açık olması iyi değil bence ama hani bunlar gözüküyor.
Ama küçük bir araba yani.
Onun dışında klima ünitesi otomatik. Genelde Fiat beş yüzlerde manuel oluyor.
Evet. Şöyle açalım gösterelim. Böyle işte derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Klima, işte arka cam için.
Hı hı.
Böyle ayağa verebiliyorsunuz, şeye verebiliyorsunuz ya da sadece yukarı verebiliyorsunuz.
Çok öyle fonksiyonları yani aslında daha çok yetebilecek düzeyde.
Böyle diyebiliriz.
Çok ekstrası yok.
Ya bence de yani evet.
Sonrasında radyomuz bu şekilde eski.
Evet.
Ama bence çok klasik durmuyor mu?
Yani güzel. Sonuçta biz ekstra bir aparat aldık Bluetooth için.
Hı, evet.
Bununla bağlıyoruz hani genel olarak.
Bakalım. Şuraya böyle aux yeri var.
A U X girişi de var. İşte C D, F M onlar var. Sesleri de bence gayet güzel veriyor.
Fena değil. Onu hemen şöyle göstereyim. Sanırım böyle hani boş bir ses sistemi de değil. Fena değil yani, ben beğendim.
Sonra direksiyon için ayar şeyi var. City ya da e, normal şey, evet.
Hı hı, şuradan değiştiriyorsun.
Çünkü bence bu bir detay yani şoför tarafında en azından aynada kapak var. Sonuçta bu küçük bir araba.
Ama gel gör ki şurada açtığında
Ya onun hepsi maliyet yani. Sonuçta hesaplıyorlar bunları.
herhangi bir şey yok. Kapak yok.
Evet. Ama en azından şoför tarafında olması bile bence bir artı yani.
Güzel, evet. Öncelikle şunu bir göstereyim Ceren.
Tamam.
Bunu bu şekilde böyle geriye aldığınızda bunu da böyle öne ittiriyorsunuz.
Bu arkada da yerler var bu arada.
Evet, orada da yerler var. Buradan bu şekilde geçiş yapabiliyorsun arkaya.
Ya arkası biraz dağınık, maskelerim var. Üzgünüm.
Ya arkası bu şekilde dar baktığında.
Arkaya oturacak mısın?
Al sen kamerayı, ben oturayım. Ya sığabiliyorsun.
Geç, geçiş yapıldı.
Şunu şuraya atalım. Yani şunu şöyle yaptığımda. Tabii bu biraz önde şu anda.
Hmm. Evet. Yani biz iki kişiye göre de.
Ama ben gayet burada böyle rahat oturabiliyorum.
Şöyle göstereyim hatta diz boyunu.
Çok uzun süre belki seyahat edemezsin.
Ya zaten dediğim gibi bu bence şehir arabası yani.
Onun dışında ama güzel. Hı hı.
Ya da şehirler arası hafif hani böyle otobanda hani basayım bas bas gideyim bir arabası değil yani.
Tam bir bence İtalya'da keyif arabası Fiat beş yüz. Bir de bunun üstü açılanı Fiat beş yüz C'yi alırsanız o iki katına çıkıyor.
Sana üstünü açayım mı?
Şunu söyleyelim.
Evet.
İki tane askılık var burada.
Hı hı. Şu tarafı da gösterebilir miyim ben bilmiyorum.
Normalde böyle işte ceketinizi falan
Evet, gösterebildim.
böyle ceketinizi asmak isterseniz buraya öyle bir şey yapmışlar.
Biz maske asıyoruz bu arada.
Onun dışında şurada hoparlör var. Ve böyle kolunu buraya koyabiliyorsun. O da güzel, bak şu detay.
Yani evet, küçük yerlerde küçük çözümler.
Ama yani bir kalite beklemeyin yani buralardan, sert plastik hepsi.
Evet.
Onun dışında ya koltuk rahat.
Koltuk rahat mı?
Şunu daha üste alırsam kafamı da tam denk geliyor.
Hı hı. Açayım mı sana üstünü?
Ee, aynen üstü aç bakalım. Ben hiç daha ilk defa oturuyorum arkada bak.
Nasıl hissedeceksin?
Nasıl geldi güneş?
Tamamen açayım mı?
Aç aç.
Ay.
Nasıl olacak bakalım. Şu anda burası o kadar böyle genişledi ki tabii şu an kafamda hiçbir şey yok. Bayağı rahat yani, burada güzel seyahat edersin. Böyle düşünsene, gidiyorsun Ceren Göl'ün yanında, çevresinde veya bir aşağılara inmişsin Napoli taraflarına, denizin çevresini falan böyle dolaşıyorsun.
Gölde.
Bayağı güzel.
Mesela bu kabriyo olduğu için arkada silecek yok.
Ha evet. O biraz sıkıntı yaratıyor, doğru söylüyorsun.
Yani kabriyo araba kullanırken hani bunu şey bilmeniz lazım tercih ederken diye düşünüyorum. Çünkü arkada silecek yok. Yağmurda ha, çok böyle aşırı etkiliyor mu? Hayır. Olsa daha iyi yani.
Böyle bir silme gereği gereğinde bulunabiliyorsun arkayı bazen.
Evet, elle melle ama bütün kabriyolarda yok. Mesela şimdi şurada çok havalı bir kabriyo var. Yok, onda da yok yani. Nasıl olacak?
Havalı dediğin kabriyo da yalnız Ferrari.
Güzel değil mi? Ha, işte tam havalı e dedim.
Bayağı güzel.
Ben dedim yanlış mı dedim. Mesela bu arada arabayı şuradan da kilitleyebiliyorsunuz. Şuradan.
Ha evet, direkt oradan kilitleniyor, doğru söylüyorsun.
Evet.
Onun dışında şöyle bir geniş bakarsınız konsola bu şekilde. Ya tasarım olarak bence gerçekten düzgün. Hatta bunun iki bin yirmi bir modeli de bayağı güzel oldu.
Evet ya.
Değiştirdiler.
Elektriklisi full.
Evet, artık elektrikli yaptılar.
Yani ne bileyim, bence bu modeli daha güzel ya. Eski usul. Hatta en eskileri en güzelleri de.
Onlar bayağı aynen. <laughs> Bu da zaten ileride artık klasik olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Arkada da emniyet kemeri var sana.
Aynen, buralarda var emniyet kemeri.
Mesela şeyleri de söyleyebilirsin. Koltuklar yatabiliyor arkadaki.
Evet, bunlar şöyle şuradan yatabiliyor.
Biz geçen gün bir seksenlik bir şey taşıdık. bir doksan mıydı Bahadır?
bir altmış boyunda böyle bir, bir şey aldık. Onu taşıdık direkt arabayla.
Hı hı. Evet, uzunluğu bir altmıştı, sığdı yani.
Rahat bir şekilde oldu, evet.
Evet, bagajdan soktuk yine ama üstten de sokabilirdik. Yani en kötü onu düşünüyorduk.
Ama böyle çok çok büyük şeyleri taşıyamazsın. Yani arabanın bagajı küçük.
Evet.
Şimdi hatta birazdan bagajı da geçeriz.
Şehirde çok yeterli. İki tane arabanız olabilir mesela. Bir tanesi gerçekten bu şehir içinde, ne bileyim belki park yeri bulmak çok zor oluyor artık.
Evet.
Türkiye'de çoğu yerde de böyle. O yüzden çok rahat olacağını düşünüyorum bu arabanın.
Tam bir ailenin aslında ikinci arabası gibi düşünebiliriz.
Evet. Aynen.
Bir tane de daha büyük bir araba.
Evet, bir tane de daha büyük. Zaten İtalya'da da aslında genelde öyle tercih ediyorlar.
Evet. Şimdi bagajı açacağız. Bu şekilde açılıyor mu tam bilmiyorum abi bu arada. Deneyelim mi?
Aa,
Ha, açılmıyor. Ha bak, ben yaptım.
araba kapalıyken yaptı.
Evet, bagajı bastığınızda arkadaşlar şunu yukarı kaldırıyor. Bunu da şimdi <laughs> yeni öğrenmiş olduk. Şöyle açalım. Evet, bagajımız aslında yani yükleme eşiği biraz küçük. Tabii onun dışında Fiat beş yüzlerle aynı. Çok bir farkı yok. Burada işte bizim eşyalarımız falan filan. Ama dediğim gibi şu alan biraz küçük. Ama yine ne bileyim buraya bir valiz veya iki tane küçük valiz çok rahat bir şekilde sığar. Böyle güzelce yolculuk yapabilirsiniz. Şöyle lastiklerimizi de bu arada göstereyim. Bizim normalde kış lastiklerimiz vardı. Şimdi Nisan'da yazlıklara da geçeceğiz. Şu şekilde jantlar da yani bu arabaya böyle baktığınızda büyük duruyor, güzel duruyor. Küçük değil. on beş inç olması lazım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. En son olarak da e, aracın fiyatını size tabii ki söyleyelim. Ne kadara geldi Ceren bize bu araba tam olarak?
Yaklaşık yedi bin euro civarı.
Yıllık e, trafik sigortası da içine dahil. Biz ne kadar verdik? dört yüz euro civarında bir e, para verdik sigortasına yıllık.
Yıllık sigorta için.
Tabii bu tutar bazen değişebiliyor. Biz internetten yaptık. Fiat beş yüzlerin genelde uygun oluyor bayağı yıllık sigortaları. Ve tabii ki passaggio parası var.
Yani üstünüze geçirme parası
O da e, yani onu aslında biz vermedik. E, arabanın direkt fiyatından.
düşüldü. Ya içine katıldı.
Hı hı.
Ama normalde onun da beş yüzlerde ucuz.
Evet.
Ama mesela Mito gibi arabalarda daha yüksek çıktı. Biz de çünkü Mito ile arasında kalmıştık beş yüzün.
Hı hı.
Ama Mito ile arasında iki kat kadar bir e, üstüne alma parasında fark vardı.
Ortalama dört yüz dört yüz elli euro civarında olması lazım sanırım.
Evet.
Arabanın beygirine göre o değişiyor burada.
Hmm.
E, bunun hani beygiri falan düşük olduğu için e, ucuz çıkıyor. Totalde işte biraz yedi bin euro civarını geçti.
Hı hı.
Normal bir Fiat beş yüz almak isterseniz de e, arasında bin euro, bin beş yüz euro gibi bir e, fiyat oynuyor.
Evet. Fark var.
Biz hani biraz daha böyle işte ne bileyim keyifli olsun, güzel olsun istedik.
Bir de bu denk geldi yani aslında.
Evet, bu denk geldi dediğim gibi. Bu şekildeydi bu videoda. E, sizlere yeni aracımızı İtalya'daki anlatmak istedik. Bundan sonra videolar tekrardan başlar mı Ceren?
Bilemiyorum.
Vallahi biraz izlenmeler düşük. Yani bakıyoruz
Ya bir de ondan ziyade zaten hafta içi hiçbir şey yapmıyoruz.
çok da bir şey yapamıyoruz. Evet.
Yani işe geliyoruz, eve gel, işe git, eve gel, yemek ye, en fazla bir dizi izleyip yatıyoruz yani. Hafta sonu da bir gün kesin market ve temizlikte <laughs> geçiyor. Diğer gün de yani genelde açıkçası renklerle çok fazla oynuyorlar İtalya'da. Hep bir kısıtlama var. Çok fazla da gezemiyoruz.
Bizim de bir şey yapasımız gelmiyor diyelim.
Evet.
Bu olayların geçmesini bekliyoruz. Artık ne olacak tabii bilmiyorum. Bu arada yani belki sen işinden falan bahsedersin Ceren. Bir sonraki videoda.
Hmm, top, bana top mu?
Aynen, sana top attım. Sizler de yorumlarda yazın arkadaşlar. Keyfimize göre biz yine paylaşımlar ilerleyen zamanlarda yapacağız. Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın diyelim. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.